Ne?
Baştan sona bir skandal, hiçbir hukuki, hukuki süreç diye tanımlayamayacağımız, baştan sona planlanmış bir kumpas. Vatandaşın mutfaktaki derdine çare olamayanlar kumpas mutfağı kurmakta son derece ustalar. Ustalarını hiç aratmadılar, onu söylemek isterim bu konuda. Ee, ne evdeki aramada ne belediyedeki aramada hiçbir hukuki kritere uymadılar. Avukatın tanıklık etmesine fırsat vermediler. Materyallerle ilgili imaj kayıtlarının alınmasına izin vermediler. Hatta şunu söyleyeyim, belki ilk defa duyacaksınız. Ahmet Özer'in evine gittiklerinde eşi Ahmet'i çağırayım dediklerinde hayır beraber gideceğiz diye yatak odasına kadar gidecek kadar hayasızlaştılar. Dolayısıyla tavırları baştan itibaren çok net ve belli. Bunların yapma, yapmak istediği şey halkın iradesine, beraber hareket etme kültürüne, kardeşliğine karşı bir darbe vurma kültürü. Ama buna karşı bütün Esenyurtlu, bütün İstanbul'u ve bütün Türkiye'li hep bir arada olacaklar. Az önce söylediğiniz, evet DEM Partililer burada ama şunu söylemek isterim ki İstanbul'daki Demokrat Partili'nin ilçe başkanları da diğer partilerin il başkanları da bugün bu noktada bize, bizle beraberler. Dolayısıyla sadece C H P DEM Parti'nin duyarlılığı değil, diğer partilerin de duyarlılığı bu noktada Esenyurt halkıyla beraber.
Çünkü diyorsunuz ki hukuksuzluk herkesi içine alıyor.
Evet. İkinci gün şunu söyleyeyim, mahkeme savcılık süreci devam etti. Hepiniz bir garabete tanıklık ettiniz. Daha savcılık soruşturması devam ederken birdenbire atanmış bir kayyumla karşı karşıya kaldık. Sonra geri çektiler ama onu da şöyle yorumluyorum. Bunlar Esenyurt'u o kadar rant, o kadar büyük bir pasta olarak görmüşler ki paylaşamama kavgasına girdiler ve başka birisinin kayyum atanacağını duyunca da o kayyumu düşürmek için önceden haber yaptırdılar.
Ha, yani iktidar içerisinde bir mücadele ve bu mücadele rant mücadelesi diyorsunuz.
Kendi aralarında böyle bir kavgaya da... Evet. Evet. Esenyurt iktidar için bir rant yeri, halka hizmet yeri değil. Oysa Ahmet Özer'in sadece yedi aylık yaptıkları işlere baksınlar, sadece şu yollara baksınlar, ara yollara baksınlar, ne kadar çok hizmet yaptığını sadece C H P'liler değil ya da ona oy verenler değil, A K P'liler de takdir ediyor. Esenyurt bir hizmet yağmuruna tutulmuşken hizmeti engellediler ve tamamen siyasi bir kararla bunu yaptılar. Bu demokrasiye vurulmuş bir darbedir. A K P'nin demokrasi düşmanlığının en temel göstergesidir burası.
Ee, Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt.
Evet.
bir milyonun üzerinde. E, evet.
yetmiş ilden fazla nüfusu var diye biliyorum ben yani.
E, nasıl bir rant var? Yani buradan elde etmek istediği şey nedir sizce A K P iktidarının?
Size şunu söyleyeyim. A K P'nin buraya yaptığında şu kafanızı bir kaldırın. Eğer siz sokakların arasında gezerken gökyüzünü görüyorsanız o normaldir. Ama siz kafanızı kaldırdığınızda yüksek kuleleri, yüksek binaları, bir kişiye, üç kişiye satılmış bir tane daireyi, beş kişiye satılmış bir tane daireyi görürseniz işte onun adı A K P'dir. Onun adı vatandaşın e, lehine kullanılmayan bir kent politikasıdır.
E, peki mesela burada kalmayacak deniyor. Ve Ahmet Özer'e yönelik bu operasyon aslında C H P'ye yönelik, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik ve yine siyasi saiklerle özellikle C H P ve D E M arasındaki makası açmaya yönelik, C H P'yi D E M seçmeni nezdinde e, Nasıl söyleyelim?
C H P, C H P'nin arasını açmaya ve tavır almaya yönelik bir hareket olarak yorumladıklarını söylüyorlar.
Evet.
Ama şunu söyleyelim, bizim Kürt sorunu politikamız ya da deme yaklaşımımız herhangi bir olay sonucunda değişecek bir politika değil. Biz DEM'in parlamento temsil eden bir parti olduğunu düşünüyoruz. Kürt'ün de bu ülkede yaşayan, bu ülkenin bütünlüğünün en temel garantisi, garantörü olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla Kürt halkının temel hakları konusunda da duyarlılığımız var. Bunu ne Bahçeli'nin söylediğine göre söylüyoruz, ne Tayyip Erdoğan'ın ya da başkasının söylediğine. Bizim bir sosyal demokrat karakterimiz var. Demokrasinin, demokrat olmamızın gerekçesi bu. Dolayısıyla biz yetmiş iki millete bir nazarla yaklaşan bir anlayışın da sahibiyiz. Bu, bu anlamda bugünkü tavır bizim DEM'den uzaklaşmamıza ya da politika değişikliğimize yol açmaz. Tam tersi, kardeşliğimizin daha da artması için biz bu konuda harekete geçeriz. Gözüküyor ki belki bu tespiti yapacaksınız. Kent uzlaşısıyla ilgili yerlerle ilgili bir ne derler, kripto ilan etme gibi bir dertleri var. Ama şunu söyleyelim, kent uzlaşısı diyorlarsa biz ona Türkiye İttifakı dedik. Eğer kent uzlaşısı denilen şey varsa biz kendimiz aday seçmedik, kentimiz aday bulduk. Esenyurtlu Ahmet Özer gibi birisini istiyordu, yaptık. Ya da, ya da Antalya'da başkası vardı, onu atadık.
Hatta siz taban ittifakı dediniz.
Dolayısıyla o kentlerin özelliğine uygun ölçümler yaptık. Bu kente hizmet karakteri kimin yüksekse onu aday yaptık. Biz bir daha söylüyorum, kendimize rant devşirmek için aday değil, bir kentimize aday seçtik.
Peki e, Özgür Karabat aynı zamanda mesela şu sorunun yanıtını bulmaya çalışıyor herkes. Bir yanda M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan gelsin mecliste konusuna kadar gelen, hani kitabın sonu diye bizim tarif ettiğimiz, kitabın ortası demişti ama aslında kitabın sonunda söylenebilecek bir ifade.
Evet. Evet.
Bir taraftan böyle bir e, süreç başlatılırken bir taraftan da Ahmet Özer gibi bir ismin tutuklanması nasıl yan yana gelebiliyor? Buradaki temel şey nedir? Hedef nedir? Neyi amaçlıyor iktidar? Fotoğrafın tamamına baktığınızda.
Şunu söyleyeyim, bir kere görünen tablo şu: bütün bu barış denilen şey ya da kardeşlik dedikleri şey aslında kendilerine kardeşlik. Onu görüyoruz. Yani biz oysa bu bir kardeşlik politikası olacaksa herkesin birbiriyle kardeş olması gerekiyor. Onlar diyor ki, hani Kenan Evren derdi ya, bu ülkeye demokrasi de gelse biz getiririz. Bu ülkeye barış da gelse biz getiririz. Bir darbeci anlayışın bu ülkede barışı ve kardeşliği tesis etmesi mümkün değildir. Görüyoruz ki barış anlayışları da bir darbeci mantığa dayanıyor. Yaparsak biz yaparız, başkası yapamaz, ya benimsin ya kara toprağın diyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Ve çok net bir şekilde söylemem gerekir ki otuz bir Mart seçimlerinin hesabını sormak istiyorlar. Aynı zamanda muhalefeti parçalayarak, muhalefeti güçsüz kılarak kendilerinin yeni dönemdeki iktidarlarını bir kez daha sağlamak istiyorlar ama gördüğüm tablo artık vatandaş buna izin vermez.